Merhaba arkadaşlar. Bugün size çanta yapımında kullandığım bazı aksesuarları göstereceğim. Şöyle büyükçe bir orta boy bir peynir kutusu bu. Şöyle yapayım. Burada bir sürü ıvır zıvır var. Belki başka şeyler de vardır, bilmiyorum. Bulduğumu tepiyorum. Şöyle bir çubuğum var. Bu İstanbul'da böyle tarihi bir sandviççinin şeyi, hatıra olsun diye almışım, malum artık İstanbul'da yaşamıyorum. Gittiğimde almışım. Şöyle çok fazla kulak tırmalamadan şöyle yapayım. Şunu alayım. Çok şey var burada. Birazını size göstereyim. Şunlar şey, buna balık gözü deniyor. Bunun bir de arka aparatı var. Bunun bir de böyle elle manuel çalıştırılan bir makinesi var. Bununla işte balık gözü açıyorsunuz kumaşa, deriye, kota vesaire. İşte hem çıt çıt basıyor hem şey, bunlar aparatlar. Şöyle dokunduralım. Ben bilmiyorum, ben böyle kameraya dokunan şeyleri seviyorum. Çoğu arkadaş da seviyor galiba. Bugün böyle yapalım dedim. Aa, böyle de güzel şey oldu. Görüntü oldu. Merhaba. Evet, bu böyle. Bu da işte çanta askısı için kullandığım bazı metal aparatlar. Bunları da böyle şey yapalım. Genelde metal şeyleri tercih ediyorum. Çünkü kolay kolay kopmuyorlar. Bu da şey, plastik. Sonra bakalım. Bu da bir ım, tornavida sapı çıkmış. Şöyle bir aparat var. Ben bunların taş olanlarını seviyorum ama artık taş çok bulunmuyor. Bu da plastik.
Ama güzel böyle bir görüntü sağlıyor. Efendim, bakınız bu da şey, işte çanta vıttırı zıttırısı, anladınız siz onu. Böyle bunu böyle işte çantanın açıp kapatma gözü, bunun bir de başka bir aparatı var. Bunu böyle fırt diye çevirdiğiniz zaman sağlamlaşıyor falan filan. Bunu da dokunduralım. Evet. Bu arada yaklaşık bir haftadır video çekmedim çünkü şey, yapılacak işlerimiz vardı. Bir bahar temizliği yaptık evde. Şimdi şimdilerde şey diyorlar ona, detoks diyorlar. Onlarla uğraştık bayağı bir. İşte verilecekler vardı, atılacaklar vardı, bağışlanacaklar vardı ki en çok bağışlanacaklar bizim burada bir İngiliz grup var. Onlar böyle sokak kedilerini, köpeklerini kısırlaştırıyorlar. Ee, bizim buradaki kedilerimize de yardımcı olmuşlardı. İşte kıyafetlerin ve e, kullanılmayan çoğu eşyayı oraya bağışlayacağız. Güzel bir ikinci el pazarı kuruyorlar. Çok güzel oluyor. Bu da işte anladınız siz onu. Böyle materyal diyorum. Yani şimdi tam e, teknik açılımını yapamayacağım. Bakınız bu da bir küpe zamazingosu. Bu zamanında küpeydi. Bir de bunun şeyi vardı. Kim bilir ne oldu. Fıttır fıt olmuş yani. Bunu da işte bir şeyde kullanırım diye koymuşum. Büyük ihtimalle. Çünkü artık bu o, küçük aparatlar, materyaller bile çok fa- fazlaca pahalı. Yani gereksiz pahalı, öyle söyleyeyim size. Bugün mikrofon kullanmadım çünkü mikrofonumu nereye soktum bulamadım. Çıkar bir yerden o şey toparlarken kim bilir hangi kutuya koydum. Neyse. Şöyle bu metal sesleri de güzel oluyor. Böyle bayağı bir aparatım varmış benim. Tabii bazı eski şeylerden de çıkartıyorum. Eski Olmayan ım, çantalardan da çıkartıyorum. Çünkü yani şu malzemeler e, eğer sağlamsa tekrar geri dönüşüm olarak kullanmak hoşuma gidiyor. Faydalı. Galiba çok da cimri oldum, ne bileyim ben, yaşlandıkça bir şeyler oluyor. Ha, bundan iki taneymiş. Bakınız şekil ha. Evet, bunları çanta yapmak için kullanıyorum. Ha, bundan bir tane daha varmış. Ha, bu da kemer tokası gibi. Bu da sanıyorum kolye ucu. Bu altın mı acaba ya? Neyse, hiçbir fikrim yok. Bu da bir düğme. Böyle orijinal düğmeleri de topluyorum çünkü bazen lazım oluyor. Hoş bir aksesuar oluyor. Bu da bir şey, çanta sap aparatı. Bakınız şekil A. Çok fazla büyük değil, daha küçük çaplı çantalara kullanılan bir aparat bu. Şöyle. Şimdi dökmek isterim de ee, çok gürültü çıkar. Ee, bu da bir şey, bu da bir kolye ucu galiba. Ben bunları şeyden e, toplamışım. Ee, antika pazarından İstanbul'da böyle böyle döküyorlar bunlardan, böyle topluyorsunuz, alıyorsunuz istediğiniz kadar. Ama şimdi var mı bilmiyorum çünkü epey bir zaman olmuş bunları alalı. Koymuşum bir kenara. Yani Fethiye'ye kadar ulaşmış bunlar. Aferin bana. Bu da yine böyle bir e, bir, bir fıttırız bir şey. Bu yine böyle bir materyal. Şunlardan ne kadar çok varmış. Küçükleri var, büyükleri var. Ha, bu şey işte az önce gösterdiğim Şu balık gözünün arka aparatı. Yani şunu, ay, şunu böyle işte kumaşa sıkıştırıyorsunuz, tam böyle fıç diye bastırıyorsunuz. Güzel oluyor. Bu da yine böyle bir aparat. Güzel kullanılması şeyler. Keyifli yani. Bunlarla oynamak da güzel. Ha, şundan, ee, yok, bu da başka bir düğme. Bugün böyle karışık bir şey yapayım dedim. Elime bu geldi. Çok ses geliyordur. Büyük ihtimalle bu da bir gördüğünüz gibi zincir arkadaşlar. Ee, az önce videolara bakarken şey izledim. Yani izlemedim daha doğrusu, gördüm de merak ettim, baktım. Bu o şey yemek yeme e, A S M R'ları, bilmiyorum, bana çok garip geliyor. E, sizinle de paylaşayım. Ben e, yemek şapırtısı sevmiyorum. Çünkü bize öyle öğretildi. Yemek yerken ağız şapırdatılmaz. Ee, adabınca yemek yenir. Ee, diğer ülkelerde bunu çok seviyorlar herhalde, bilmiyorum ama bizim burada da çocuklar falan çok yapıyor. Bana çok ıı, şey geliyor. Hoşlanmıyorum yani. Ee, hani benim akıl vermek gibi bir şeyim asla olmaz ama bizim kültürümüze çok yakışmıyor. Yemek şapırdatmak ya da böyle bunun videosunu çekmek. Çünkü biz e, kendi gelenek göreneklerimizce e, her yemeğin herkeste olmadığını ve bunu iştahlandırılarak, ballandırılarak ne yen-, yenmesi ne de anlatılması ne de alınması, olmayanın yanında alınması öğretildi bize, öğretilmedi yani.
Bilmiyorum, bana ters geliyordu, açıklamak istedim. Yani bizim Türk, e, Türk gençliğimize yakışmıyor böyle şeyler. Siz izlersiniz, seyredersiniz bilemem ama ben e, çok hoşlanmıyorum. Evet, bu da böyle. Bunu da açıkladım. O içim rahatladı. Malum yaşlıyım ben artık yani. Artık istediğimi söyleyebilirim. Özgürüm yani. Bakınız, bu da bir şey. Bunun arkasında böyle bir şey var. Silikon var. Plastik. Bunu istediğiniz yere koyup ütüyle üstünden geçiyorsunuz. Bu eriyor. Güzel bir şekil oluyor. Tabii yine sigara içmekten her tarafım şey. Bakınız, bu da bir bu da bir aparat. Büyük ihtimalle hani böyle dedelerimizin böyle köstekli saatleri olurdu ya, böyle ceplerine koyardı falan. Onu tutturmak için düşünülmüş bir aparat ama tabii artık farklı şekillerde kullanılıyor. Benim zamanımda dedelerin vardı böyle şeyleri. <coughs> Özür dilerim. Bunlar da işte boncuklar, şekerlerim. Şöyle. Başka ilginç bir şey var mı diye bakıyorum ama genelde hep aynı şeyler var. Bu da bir sütyen kopçası zannediyorum. Bu da bir e, kolye ya da işte küpe aparatı. Şöyle bir şekil. Tabii bu şeklin ne olduğunu çoğunuz biliyordur. Ama ben dillendirmeyeyim. Bir adet inci buldum. Tabii bu orijinal bir inci değil. Bakayım buradan da görünüyor muyum? Ay kaydı. Neyse. Şöyle efendim. Başka nelerimiz varmış? Ha, o da bir küpeymiş. Evet, yok küpe değilmiş. Başka bir şeymiş. Neyse. Güzel yani. Böyle şeyler, aparatlar var da ben çok uzun zamandır böyle bir şeyler yapmadım. Bu da annemin galiba şey saatiydi. Kolye saatiydi. Evet, annemin kolye saatiydi bu.
İçi bozulunca ben bunu hangi kafayla saklamışım galiba anot, çünkü yetmişlerden kalma bir şey bu. Evet, yetmişlerde böyle kolyeler modaydı, saat, kolyeler vesaire. Güzel şeylerdi yani. Ben tabii yetmişlerde bit kadar çocuktum. Siz yoktunuz, belki anneniz bile yoktu. Neyse, bu da böyle bir şey. Bu da efendim şu gördüğünüz Zamazingo var ya, bu ım, benim de ilkokuldan kalma silgim. Kim bilir nasıl büyüktü bu. Bu, bu e, silgi efendim. Bakınız bayağı artık sertleşmiş ama atmaya kıyamıyorum da ilkokuldan kalma. Öyle bir kayboluyor bir çıkıyor orta yerlere. Arada bir. Durun bakayım şöyle. Başka ne gösterebilirim diye bakayım. Şöyle bir aparatımız daha var. Bunu da gösterelim. Arkası aynalı. Bunu da herhalde iğneyle falan tutturuyorsunuz. İğne iplik vasıtasıyla. Gerçi ben böyle janjanlı şeyler kullanmıyorum ama e, yaptığım zaman e, bu da bir şekilde bir yerden gelmiştir. Efendim, bir adet tahta boncuk. Aslında bugün e, yüz temizleme videosu çekecektim. Ama e, hatta değişik bir şeyim var, e, aletim var. Onu e, onunla birlikte bir çalışma yapacaktım ama ne bileyim üşendim. Bu şunlar daha çok cazip geldi bana. Bugün dedim bunu yapayım. Yarın öbür gün de onu çekerim diye düşündüm. Efendim, ah, bir tane anahtar efendim. Bunu galiba şeyden, evet, ee, İstanbul'da Unkapanı'nda Aybir Kilisesi var. Ee, birçoğunuz bilmiyorsa bile birçoğunuz biliyordur. Diğer kısım biliyordur. Böyle işte o ayda bir kere açılıyor ziyarete. Her ayın ilk gününde galiba e, oraya işte dua etmeye gidenler falan olunca böyle hediyelik eşyalar satın alıyorlar. Böyle işte ev anahtarı, araba anahtarı, İşte fıttırı zıttırı anahtarı böyle şeyler yani. Bu da oradan kalma büyük ihtimalle. Ee, açıkçası ben hiç gitmedim ama e, giden çok tanıdığım var, bana getirmişler sağ olsunlar. Başka ne var? Bir de şöyle bir şey var. Bakınız, böyle kameraya dokunduruyorum ayrıyeten. Şu tını çok güzel oluyor böyle kulaklıkla dinlediğiniz zaman. Ama bilmiyorum şu an nasıl geliyor ses, çünkü hiç e, şey yapmadım. Kontrol etmeden direkt daldım yani. Ne kadar fazla varmış. Şimdi benim kardeşimin bir arkadaşı var. Benim oda e, görüldüğü üzere bayağı bir dağınık çünkü e, yani burası hem benim yatak odam hem atölyem hem çalışma odam, her bir şey burada. E, burası zaman içinde dağılıyor, toplanıyor. E, toplanması gerektiği zaman e, kardeşimin arkadaşı var bir tane, Zeynep. O benim odayı toplamayı çok seviyor çünkü e, burasını şey olarak görüyor. Bizim burada çok meşhur bir tane e, tuhafiyeci var. Yüncü Mehmet Ali diyorlar. Şeyde e, Old City'de, Paspatur'da e, oraya benzetiyor benim bu odayı. Toplarken daha önce hiç karşılaşmadığı yeni yeni şeyler buluyormuş. Çok da hoşuna gidiyormuş. İşte bu aralar yine dağıldı ama artık o sevgili yaptı kendine. İnşallah evlenecekler. Şu an herhalde kendi evini toplamakla meşguldür. Ama gelirse beklerim yani toplamaya, çünkü toplamaya girdiğim zaman en az bir haftada zor çıkıyorum buradan, çünkü o kumaşlar dağılmış oluyor, tekrar düzenleniyor, toplanıyor, iplikler düzenleniyor, toplanıyor. İğneler iğne kutularına konuyor falandır filandır. Bu arada burası çok sıcak oldu. Klimayı kapattım çünkü gürültü yapıyor biraz. Benim buraya taktırdığım klima biraz eski model, ikinci el aldım ama çok güzel soğutuyor. Hatta açtığım zaman bütün evi soğutuyor. O kadar da memnunum. Çünkü salondaki e, klimayı annem çok açtırmıyor, üşüyormuş hanım. Neyse yani sonuçta Böyleli şeyler var bu kutunun içinde. Hepsini e, dökerdim ama çok gürültü çıkar. E, gürültü çıkınca da e, teyzem uyanır, annem uyanır, kardeşim uyanır falandır filandır. Ben bunu işte gecenin bir vakti çekiyorum. Bakınız bu da şöyle bir kalp. Bu da yine aa, büyük ihtimalle şöyle kullanılıyor falan filan. Bakayım başka değişik orijinal bir şey var mı? Aslında bende çok orijinal şey var da her bir kutuyu açmaya kalksam işin içinden çıkamayız. Arkadaşlar. Ay bir otel kartı bile var. Nasıl becermişsem. Bakınız bu da otel kapı açma kartı. İşte bunu size otele gittiğinizde veriyorlar. Fırt fırt kapı açıyorsunuz. Bir şeyler yapılıyor işte yani. Bu nereden gelmişse bilmiyorum. Kredi kartı gibi aynen. Evet. Aa, şöyle yansıması güzelmiş, hoşmuş. Bunu da böyle koyalım. Ay düştü. Peki. Aa, bir tane de tahta buldum. Ben bu tahtadan bir tane hmm, çanta yaptım. Yani tahtadan derken sapı, sap bağlantısı tahta olan bir çanta yaptım. Tabi gerizekalılıktan büyük ihtimalle e, aşağı yukarı beş altı ay sonra kırıldı onlar. Çok da güzel bir çantaydı. Sonra arkadaşıma hediye etmiştim. O çanta bana geri geldi yapılır diye hala duruyor bir kenarda, yapılmadı. Çok şeyim var, böyle proje var, yapıyorum. Tamamlanacak, bitecek bilmem ne. Böyle şeyler. Evet, bu da tahta. Evet, başka neyimiz var? Burada. Ha. Bu ne fırçasıymış acaba? Bakınız her yerden fırça buluyorum yani.
Bir dakika, şunu şöyle koyayım. Şöyle yapayım. Güzelce. Siz de uyuyun. Ben de bunu yükleyeyim. Evet arkadaşlar. Bu arada e, Pamuk A S M R İstanbul'daymış. Geziyormuş fırt fırt. E, haberlerini çektikleri videodan alıyorum. İzliyorum. E, iyi tatiller diliyorum ona. Argele işleriyle. Buraya da, bu taraflara da gelirse bekliyorum dedim ama bilmiyorum artık gelirse. Gel kız. Şeye götürürüm seni. Ölüdeniz'i sevmiyorum. Gerçi bu aralar sakindir orası da. Bizim İnlice falan var, güzel oralar. Bir de şey var. Neydi oranın adı ya? Ee, Karagözler. Onun iri Karagözler bir yarımada. Leto'nun biraz ilerisinde böyle bizim bir sakin bir koyumuz var. Genelde orada takılıyoruz. Geçen sene çok güzeldi orası. Yine herhalde bu sene oraya takılırız, bilmiyorum. Bir de Akmaz plajı var. Orası da güzel, yakın, çalışın biraz ilerisinde. Hoş böyle hem piknik alanı hem bir şey. Neyse yani bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın öbür gün bir e, cilt bakım videosu çeker koyarım ama şöyle söyleyeyim. Ben kendime hiç cilt bakımı yapmıyorum. Yani yaparsam da kırkta yılda bir kere yaparım. Şöyle de bir ürün buldum. Şimdiden reklamını yapayım size. Şimdi bu böyle bir köpük. Bunu böyle yüzünüze sürüyorsunuz. Tabii ben bunu çok e, ayrıntılı bir şekilde anlatacağım size. Böyle yüzünüze sürüyorsunuz, sonra yıkıyorsunuz. Sonra bir tane işte alet var. Ee, onunla da böyle U V ışınlarıyla böyle e, cilt sıkılaştırıcı bir vıttırız bir şey yapıyor. İşte öyle bir şey çekeceğim size. Ama e, ürün sorarsanız Yani o aleti sorarsanız bilmiyorum çünkü kız kardeşime hediye geldi o. Ee, şey güzellik uzmanı ayrıyeten masör bir arkadaşından. Ee, büyük ihtimalle yurt dışı menşelidir, onun için bilmiyorum. Belki burada da vardır ama hiç bakmadım nedir diye. Neyse, gelecek videonun da bir e, kısacık tanıtımını yaptıktan sonra kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay çocuklar.